Yani cesur adamı severim. Severim de beni soyanı değil.
<laughs> Saçmalama. Yanlış yapıyorsun.
Yanlış yapıyorsam pardon derim.
Seni ben soymadım.
Hmm.
Sen? Pardon, pardon.
E, çüş! Pardon ne? Önüne baksana.
Tamam yürü git kızım işine.
Kızım. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Yazık. Kim olduğunu bilmiyor musun yoksa?
Söyle bakalım kaza faresi. Beni niye Aziz'e yolladın?
Ve abimi işin içine sokup azıcık paraya niye tamam dedin sen?
Abi.
Niye?
Ayıp ediyorsun. Ben sana para kazandırdım. Sen teşekkür edeceğine şu yaptığın şeye bak. Çok ayıp.
Ayak yapma lan. Öt.
Bilmedi. Yani Aziz gibi güçlü bir adamın karşısına tek başıma çıkamadım. Abisi.
Hayatıyla Bahar da işin içinde değil mi? Hı? Üçünüz soydunuz beni değil mi?
Gerçeği mi istiyorsun? Söyleyeyim. Hayati, Bahar. Onların dünyadan haberi yok. Tek başıma yaptım bu işi.
Hı hı. Yemezler. Niye koruyorsun lan sen bunları? Hı? Kimsin oğlum sen? Peki. Depoya götürün şunu.
Tamam abi.
Ölmek istemiyorsan her şeyi anlatacaksın.
Anlatacak bir şeyim yok. Anlattım hepsini.
Ha, hazırım öleceğim diyorsun yani.
Ölüm dediğimiz şey davetsiz bir misafir. Nasıl hazır olacaksın?
Oo. Edebiyatta parçalıyoruz.
Tabii tabii parçalarım. Ölmezsem eğer daha ayrıntılı bir şekilde konuşalım bu konuyu. Bir saniye.
Aa. Devam devam. Ben öyle aranıza girip bozmuş olmayayım.
Denemesem içimde kalırdı. Huyum kurusun, kusura bakmayın çocuklar.
Olsun.
Adın ne senin?
Bir önemi var mı?
Var. Beni kim yakaladı bilmek isterim.
Nilay.
Nilay. Hasan Vedat götürün beni.
Tövbe tövbe. Nilay. Bekle. Bir mesele daha var.
Bu dosya polise giderse babam hapse girer.
Biliyorum.
Emin misin bu Aziz denen adamın polise yollamayacağını dosyayı?
Yani yollamaz. Bu herif de bütün bunları nereden öğrendi hiç anlamadım ki. Gülümseyerek canımı okudu.
Neye bulaştın abi sen?
Ne bileyim ben ya.
Bildiğin geri zekalı lan bu.
Sen kalk soyduğun adama kendi ayağınla gel.
Bir de Hayati'nin adamıymış.
O fukara sümünün adamı mı olur lan?
Ne güzel çiftsiniz lan siz öyle. Tencere kapak misali. Tamam önüne bak, kaza yapacağız.
Durdur arabayı, sıkarım kafana, durdur! Sıkı tutun kardeşim.
Bitireyim mi lan işini? Ha? Yerde kal. Sıkıca bağlayın şu kuduz köpeği.
Darılmaca, gücenmece yok değil mi? Yani denemesem olmazdı biliyorsunuz artık.
Kes lan.
Abi gelene kadar dikkatli olalım. Yine bir manyaklık yapmasın.
Size yaptıklarından sonra vurmadınız mı lan hala bu iti?
Bilemedim abi. Hemen.
Dur lan dur. Allah Allah. Şakayla ölmek istiyorum desem beni de vuracaksın yani.
Sen ne diyorsan o abi.
Lan.
Sana karşı mı geleceğiz abi?
Lan. Neyse. Çözün bakalım şu beyefendinin elini de. Bir pişpirik oynayalım. Vakit geçer. Kes.
Oyun mu oynayacağız?
Kes lan. Kes.
Bas geri.
Öldüreceğin adamla oyun mu oynamak istiyorsun? Neyin peşindesin?
Piştinin. Tabii ki.